Merhaba arkadaşlar. Eşimin köyüne, Kaman'ın Gökeşme köyüne geldim. Akrabalar ile, eşimin akrabaları ile bugün yufka yapacağız. Yarın da erişte keseceğiz Allah nasip ederse. Gördüğünüz gibi yufka hamurumuz yoğruluyor. Sevgili Seval hamuru yoğuruyor. İnşallah bezeleyip açacağız hamuru. Köyde akrabalar toplandık. Hep birlikte meci yapıyoruz. Hamurumuzu başladık açmaya, yufkalarımızı. Bir taraftan pişiriyoruz, bir taraftan açıyoruz. Bir taraftan gülüşüp dertleşiyoruz. Gördüğünüz gibi hep birlikte sabahtan akşama kadar çalıştık. Çok güzel yufkalar açtılar, sağ olsunlar. Benim için çok uğraştılar. Haklarını ödeyemem. Hepsine buradan çok çok teşekkür ediyorum. Semine ablam yufkaları büyütüyor. Bizim gibi acemiler <laughs> ufak ufak açıyor. Zariye teyzem var. Pardon. Zariye yenge. Semine abla. Sevgili Seval, Raziye teyze, Ayşegül, Kezban, ben hepimiz birlikte uğraştık. Öğlen molası verdik. Gördüğünüz gibi yumurtalı gözleme yapıyor Semine ablam. Biraz da un serpti. Bir taraftan yufkalar pişiyor yine. Yufkanın içine bir yumurta veya iki yumurta kırıp biraz da un serperek bu şekilde yumurtalı gözleme yapıyorlar. Burada gözlemeye çörek diyorlar arkadaşlar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ikiye katlayıp saçta pişirecekler. Bugün 25 kilo undan Zariye yengeme, 15 kilo undan da bana yufka yapıyoruz. İnşallah kışın sağlıklı yemek nasip olur.
Sacımız da büyük. Bu da yumurtalı ve peynirli gözleme. İsteyene bu şekilde peynirli yumurtalı, isteyene sade yumurtalı. Çaylar demlendi. Bir taraftan yiyoruz, bir taraftan açıyoruz. Hepsi çok lezzetli. Pişenler sacın üstünden alınıyor. Herkes paylaşıyor. Şimdi bunu da saca koyacaklar. Gördüğünüz gibi hepimiz afiyetle yedik, karnımızı doyurduk. Zariye yengem çok yoruldu, çok hakkını ödeyemem. O da gözlemeyle çay içiyor. Çok güzel anılar biriktirdik. Bugünleri ileride hatırlar, konuşuruz, anlatırız. Bunu da ben içledim. Yengem akşamdan hazırlamış. Patlıcan, biber, domates, soğan kavurmuş. Yufkanın arasına koyup patlıcanlı gözleme yaptık. Herkes hangisini seviyorsa onu yedi. Çok güzel bir gün oldu. Yorucuydu ama çok güzel bir gün oldu. Buraya da yufkaları serdik. Gördüğünüz gibi kuruması için epeyce yufka açtık, pişirdik. Bunlar Zariye yengemin yufkaları. Evet, ertesi günde erişte kesmeye başladık. Onun için hazırlık yapıyoruz. Kaman pazarından aldım bu yumurtaları arkadaşlar. 20 taneye yakın yumurta kırdık şimdiye kadar. Hepsi çift sarılı. Bütün yumurtalar çift sarılı çıktı. Bakın, görüyorsunuz. Hiç tek sarılı yok. Hepsi çift sarılı. Çok güzel değil mi? Yengem yumurtaları kırıyor. Hamuru da o yoğuracak. Evet, çift sarılı tekrar. Şimdi önce güzelce yumurtaları çırpıyor arkadaşlar. Sarıları dağılsın diye. Hamura iyice yayılır. Güzel bir hamur olsun diye. Yumurtaların hepsini çırpıyor. Tuzumuzu da suda erittik. Tuzlu su ilave ediyorum.
Bazı yörelerde su yerine süt koyuyorlar erişteye ama biz suyla yapmayı tercih ettik. Yumurta, tuz, su ve undan erişte kesiyoruz. Gördüğünüz gibi iyice çırparak hamura karıştıracağız. Yavaş yavaş una döküyor yengem. 10 kilodan biraz fazla sanırım unum. Bakalım kaç tane pazı olacak. Evet, hepsini döküp güzelce hamuru yoğuracak şimdi. Erişte hamuru biraz sert oluyor arkadaşlar. O yüzden önceden fazlaca su koymadık. Yufkalarımızı bir taraftan sacın üstünde azar azar pişirip öyle kesiyoruz. 34 tane pazım oldu. Görüyorsunuz. Sabahtan akşama kadar, sabah 8'den akşam 6'ya kadar çalıştık arkadaşlar. Fabrika gibi üretim yaptık. Birinci gün yufka, ikinci günde erişte kestik. Çok çalıştık, çok yorulduk ama çok güzel bir gündü. Hepsini çok seviyorum. Herkese buradan tekrar çok teşekkür ediyorum. Çok uğraştılar. Gördüğünüz gibi herkes erişteleri kesiyor. Bunlar da biriken eriştelerimiz. Erişteleri de birkaç gün sererek kurutacağız. Ben pişirirken yağda kavuruyorum erişteyi. Pilav gibi demleyerek pişiriyorum. Servis ederken de üzerine lor peyniri ve dövülmüş ceviz serpiyorum. Biraz da tereyağı döküyorum. Çok çok güzel oluyor. Çok seviyorum. Hem sağlıklı hem besleyici. Kışın arada değişiklik olsun diye böyle erişteler hazırladık. Bunlar benim eriştelerim. İstanbul'a getirdim eriştelerimi.
Gördüğünüz gibi epeyce oldu. Yufkalarımdan bir iki tane kırılmış ama çok fazla yok. Bunlar da yufkalarım. Rabbim sağlıkla yemek nasip eder inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.